Büyükşehir Belediyesi şehir paylaşmaktır diyerek market nokta eskisehir nokta bel nokta tr web sitesi üzerinden ve üretici marketlerden paylaşım kolisi satın alan vatandaşların desteklerini ihtiyaç sahiplerine ulaştırıyor. Daha önce odalar aracılığıyla esnafa defalarca erzak desteği sağlayan Büyükşehir Belediyesi paylaşım kolilerini de dağıtmaya başladı. Pandeminin başından beri dükkanları kapalı olduğu için sıkıntılar yaşayan kahveci esnafına, sokak müzisyenlerine ve kafe restoran çalışanlarına erzakların bir bölümü dağıtıldı. Erzakları teslim alan Kahveciler Odası Başkanı Zeki Çoban, hem üreticiler kazanıyor hem de esnafımız biraz nefes alıyor dedi.